Levreklerin peşinde dağ.
Evet dostlar, yine Asartepe Barajı'ndayız. Biraz sabah geç oldu ama saat yaklaşık 10 gibi. Geldik, bakalım balık var mı? Bayağı bir arkadaşlar var balık avlayan. Ama suyun üzerinde çok bir oynaşma, kıpraşma yok. Bakalım, daha önce avlandığımız yere gideceğiz. Aa, şurada görüyor musunuz yavru balıklar nasıl zıplıyor? Hemen şu dipte. Evet. Burası gerçekten yavru balık açısından iyi bir yer. Evet, biraz sonra obamızı kuralım arkadaşlar. Tekrar inşallah güzel bir balıkla videoyu açarız. Asartepe Barajı 29 Ekim Cumhuriyetimizin 101. yılı. Bu arada kutlu olsun. Sonsuza kadar sürsün. Evet dostlar, katili çıkardım. Şimdi katille ilk atışı yapacağım. Bakalım, daha bugünün ilk atışı katil. Evet, attık. So, pardon. Pardon. Evet. Katili yavaşça çekiyoruz. Bakalım ilk atışta, ilk şansımızda balık gelecek mi? Çok arı var. Herhangi bir vuruş yok şimdi. Zaten suyun yüzeyi de sakin. Evet, ilk atışta şansımız yaver gitmedi. Şöyle öbür tarafa doğru atayım. Eğer dibe çökmesine izin verirseniz perch de gelme şansı artar. Muhtemelen oranın derinliği 3 metre 4 metre falan vardır. Evet, bence yeter. Yavaşça çekiyoruz.
Are you recording now?
Yes.
Oh, you are.
Evet, çekiyoruz yavaşça. Zaten küçük bir silikon olduğu için ve kuyruğu da büyük olduğu için bayağı bir aksiyonu var. Evet, herhangi bir vuruş yok. Evet. Evet, şimdilik herhangi kuyruğu takılmış. Evet, hemen önümüzde bir hareketlilik vardı. Tekrar atalım.
Adil. Bu tarafa geçelim gel. Başkan şu tarafa taşınalım hadi. Şu tarafa taşınalım. Yerimiz boşaldı. Evet dostlar, şimdi şanslı yerime geldim. Buradaki de şöyle ilk atış olarak hemen atalım. Rüzgar biraz yandan esiyor. Daha önce geldiğimde arkadan esiyordu, daha iyiydi. Şimdi fena değil ama. Evet. Birazcık çökmesini bekledik. Yavaşça çekiyoruz. Şöyle küçük aksiyonlar yapmayı seviyorum. Bazen duraksıyorum. Yani balığa alma şansı tanıyoruz arkadaşlar. Duraksadık. Dipteyiz. Evet, herhangi bir şey gelmedi ama yosun takılmış bir tane. Şöyle temizleyelim. Evet. Bir de şu sağ tarafa doğru atayım. Güzel. Benim şanslı yer tam burası. Bugün biraz daha su sakin duruyor ama illaki alırız diye düşünüyorum ya. Bak görüyor musun? Balıklar, küçük balıklara saldırıyor orada. Hemen oraya atacağım. Yavaşça çekiyorum yine. Evet, hemen şurada bir oynak vardı. Şöyle oynağa attım. Hadi bakalım. Oynağa doğru attık. Oo, bu sefer oynak öbür tarafa geçti. Evet, balık var. Güzel.
Adil, silikon sana, ha, onunla istiyorsan sonra silikon takalım. Silikon daha iş yapar muhtemelen. O biraz daha küçük olsa o da iş yapar da bayağı büyük ya. Biraz daha ileri git bak, rüzgar var. Rüzgara arkana alıp at. Daha uzağa atarsın. Aynen. Yaklaşık böyle bir 30 derece falan ha, o açıda at işte. Ah, aldım. First fish. Adil, first fish. Woohoo! Evet arkadaşlar, güzel bir o perch. Güzel bir perch yavrusu. <laughs> Yeah, first fish. Arkadaşlar ilk balığı aldık. Güzel bir perch yavrusu. Bugün Lou ve Adil'le bizde. Bakalım inşallah onlar da bugün güzel kısmetler çıkaracak. Şimdi bu balığa zarar vermeden hemen salmam gerekiyor. Tekrar şu balık tutucumu alayım. Balık tutucu bayağı işe yarıyor. Sakin ol, sakin ol yavrucuğum. Sakin ol. Sakin ol. Evet. Şimdi balığı çıkarttık şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. Güzel yavru bir perch. This is perch, by the way. Perch. It's like a sea bass but the freshwater one. Şimdi bunu bırakacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım, git bakalım. Evet. Takıldı. Evet, gitti. Evet arkadaşlar, ilk balığı ikinci, üçüncü denememizde aldık. Adil, sana dedim burası benim şanslı yerim diye. Sana da silikon takalım. Evet arkadaşlar. Arkadaşıma da bir silikon sahte takıp onun da almasını istiyorum. Biraz sonra görüşürüz. Evet dostlar, balık biraz yavaş bugün. Ben şöyle takım hakkında bilgi vereyim. Şöyle bir Ruiji Luna 2 2.40 4.30 gram atarlı. Herhalde 0.14 braided line kullanıyorum. Örgü ip. 0.20 de fluorokarbon misinam var. Şimdi daha önce tam bu köşede balık almıştım. O taraf biraz yavaş. Buraya gelmek istedim. Şöyle atıyoruz. Evet, güzel gidiyor. Evet, burada birazcık dibe çöktüreceğim çünkü burası derin. Burası derin Adil. Burada bayağı bir dibe çöktürmeye çalışacağım ama bu rüzgarda biraz zor tabii. Evet, şimdi yavaşça sarıyoruz. Bakalım bir şey gelecek mi?
Bu köşede daha önce balık almıştım. Evet, bir vuruş yok. Evet. Eğer ot değilse ufak tefek vuruşlar var. Evet, otlara geldik herhalde. Balıklar zaten otların arasında saklanıyor. Yani öyle olunca otlara çarpmak aslında o da kötü bir şey değil. Çünkü balığın dikkatini çekmiş oluyorsun. Evet, kaplumbağa görüyorsunuz. Evet, bir su kaplumbağası.
Ah, someone just released it.
Seni takip mi ediyor?
No, those are the pet
Yok, buraya gel direkt.
Bir su.
ones. Someone just released it, I think. It's not the natural one though.
Oh, look.
They're not supposed to be here, yeah.
<laughs>
The pet.
Yakalıyor.
Kanka, don't disturb ya. Hayvanı.
Tam şuraya geldi.
Okay. That's good. See.
But I think they are
Hadi biraz daha git.
Şu tarafa gideyim ya.
Aynen kanka. Ne kadar çok tararsan o kadar şansın artar.
Bu daha hafif sanki abi.
Hangisi?
Bu daha mı hafif?
Tabii tabii, o 5 gram, sizinki 10 gram.
Çok ileri gitmiyor.
Tabii onun için işte rüzgarın arkalanman önemli. Rüzgar onu çok etkiliyor. Çünkü momentum az ya. Hemen rüzgar çarptığında bütün enerjisi gidiyor.
Evet ya. Çok ileri gitmiyor.
Evet arkadaşlar, şurada bir su kaplumbağası vardı. Hemen şu otların altında saklanıyor. Evet, şurada. Kafası görünüyor şurada herhalde. Bakın gölgeme. Gölgemin ucunda evet görünüyor zaten şu anda. Bakın kaplumbağaya. <laughs> Do we have any food to give him?
Yeah, we can find something.
Okay. Neyse arkadaşlar, evet güzel.
Abi ya.
Güzel bir ekosistem. Bayağı bir canlı çeşitliliği var. Ya da keşke arı olmasa. Neyse. Ava devam. <laughs> Çak kanka.
Niye kaçtı lan?
Yavaş yapacaksın. Öyle çok çok şey yapma ya.
Kanka ya.
<laughs> Okay, go go go. That means fish is around. Give me, give me, give me the. Bana ver.
Wow, good job.
Kanka, good job ya.
Geldi mi?
Beyaz ya. Evet arkadaşlar, yine katil.
Oğlum bu ya. En güzeli bu.
<laughs> Kanka, yakaladığında heyecanlanma.
Tamam.
Yavaşça çek. Balığı çok çekersen mesela ağzının şurasında ya, yırtılır, anladın mı orası?
Evet.
Kaçar balık. Yavaşça çek, korkma. Bir yere saklanamaz balık. Kayalık yok yani burada. Bak şimdi de. Evet dostlar, yavaş yavaş günü bitiriyoruz. Bugün çok yavaştı balık. Niye bilmiyorum. Aslında şartlar uygun ama Balık çok yavaştı. Sadece 3 tane yakalayabildik. 2 tanesini çıkaramadık bile. Bir tane küçük perch aldık sadece. Güzel bir gündü yine de. Artık yavaş yavaş günü bitiriyoruz. Şurada bir hareketlemeler var. <laughs> Şurada bir <laughs> çok meraklı bir kaplumbağa var. Neyse. Güzel bir gündü. Balık çok az. Ama yine de eğlenceli bir gündü. Herkese şimdiden iyi seyirler.